Evet, normalde bu videonun dram öneri videosu olması gerekiyordu. Ancak son aylarda gelen kendi favorilerini paylaş yorumlarından sonra dedim iyi bari paylaşalım. Yani şimdi listeye geçelim. Hepsinin hakkında aşağı yukarı bir iki dakika maksimum konuşacağım. Çünkü bazılarının videosu var ve bazılarına da video çekmek gibi bir planım var zaten. O yüzden çok uzatmayacağım. Şimdi videoya geçelim. Evet, şimdi 10. sırada Hamatora var. Hamatora'nın geçtiği evreni çok kısaca açıklamam gerekirse her insanın kendine has özel bir gücü var ve bu güçleri kullanan kötü adamları durduran ofisler, iyi adamlar, artık ne demek isterseniz ondan var. Ve bizim hikayemizde bu birkaç insandan bazılarını konu alan bir hikaye aslında. Peki neden Hamatora bu listeye, yani ilk onuma girebildi? Bunun benim için 3 ana temel sebebi var. Hikayenin kendi içinde bitiyor olması ve bunu gayet iyi şekilde yapıyor olması. İkinci sebep karakter tasarımları ve karakter arka planları. Son sebebe ise galiba hikayenin değinmek istediği noktaların hoşuma gitmesi olarak sıralayabilirim diye düşünüyorum. Özellikle opening ve endinglerini de sevdiğimi belirtmeden edemeyeceğim tabi. 9. sıramda ise Ansatsu Kyoshitsu ya da Assassination Classroom olarak bildiğimiz seri var. İlk sezonu yayınlanıp bittikten sonra izlemiş olduğum, sonrasında ise mangasına geçtiğim ve ikinci sezonunu çok büyük bir hevesle bekler olduğum animeydi. İkinci sezonunu güncel olarak bitirdim ve söylemem gerekiyor ki mangadan bambaşka bir tecrübeydi. Gerçekten çok iyi yapılmıştı. Aşırı hoşuma gitmişti. Ama tabii ki 9. sırada olmasını buna borçlu değil. Dediğim gibi kendi içinde gayet hoş bir şekilde biten, içinde neredeyse her şeyi barındıran, yani bu komedi olsun, aksiyon olsun, gerçek hayata önerilerde bulunma, gönderme yapma şekilleri olsun ve tabii ki de müzikleri olsun, gayet hoşuma giden ve son birkaç <laughs> bölümünde beni gerçekten ağlatmayı başarmış bir seri kendisi. Kısadan ise Ansatsu Kyoshitsu bana her türlü hissi yaşatmayı başarmış, benim için gayet değerli ve hoş bir seri. Bu yüzden hala izlemediyseniz izlemenizi öneriyorum ve mangayı okuyanlar da kesinlikle izlemeyi ihmal etmesin çünkü gerçekten bambaşka bir tecrübe sunduğunu söyleyebilirim. Ve sıradakine geçelim. Açıkçası bu sırayı paylaştırabildiğimi çok söyleyemeyeceğim. O yüzden iki tane seri <laughs> koymayı planlıyorum buraya. Birincisi Bleach. Özellikle aksiyonu, animasyonu ve müzikleriyle benim için öne çıkan Bleach, hikayesel konuda da ortalamanın üstünde bir performans sergileyebiliyor. Tabi gözüme takılan birçok konu var. Bunları zaten kendi videosunda konuşmuştum. Tabi fikirlerim biraz daha değişmiş olsa da o videodan sonra hala çok da uzak fikirlerim yok açıkçası. Diğer yandan 7. sıraya koyduğum ikinci serisi de Shakugan no Shana. Kendisi 24'er bölümden oluşan 3 sezonu sahip Gayet tatlı bulduğum bir seri. Serinin bu listede yer alıyor olmasının en büyük sebeplerinden biri benim sık dokunmuş hikayelere bayılmam. Çünkü serinin ilk iki sezonu gayet yavaş ilerliyor ancak bu raddede dünyanın ne gibi bir durumda olduğunu ve karakterlerin genel durumunu bize aktarıyor. Aynı zamanda da bu karmaşık dünyaya adapte olmaya çalışan ana karakterimizi de izlemiş oluyoruz. Ve seriyi eğer ki ikinci sezonun sonlarına doğru sıkılmadan izleme gibi bir yeteneğe sahipseniz şayet seri gerçekten parlamaya başlıyor diyebilirim. Seride gördüğüm en büyük şikayet her zaman olduğu gibi ana karakterin başlarda güçsüz olması. Evet, başlarda diyorum çünkü yaklaşık ikinci sezon orta ya da başlarına kadar ana karakterimiz bir izleyiciden farksız diyebileceğimiz seviyede. Ha tabii ki de salak değil, bu ayrı bir nokta. <laughs> Zamanınız ve sabrınız varsa kesinlikle belli bir yerden sonra parlayacak dediğim bir seri kendisi ve favorilerinizden biri olma şansını yakalayabilir. Son olarak opening, ending ve genel olarak savaş müziklerini ayrıca hoş bulduğumu da söylemek istiyorum. Şimdi sıradaki seriye geçebiliriz. 7. sıraya da gene aynı şekilde kararsız kalsam da galiba Steins Gate'i koyacağım. Steins Gate benim yaklaşık ilk 50 serimden biriydi galiba yanılmıyorsam. Ve ben filmlerde bile Steins Gate'in işlediği konsepti o kadar seviyordum ki Steins Gate'e denk geldiğimde aşırı hoşuma gitmişti gerçekten. Zamanda geriye gidebilme konsepti her zaman ilgimi çeken bir konsept oldu herkes gibi ya da birçok kişi gibi. Farkına varmadan o yaz oruç tutarken Steins Gate'i iftara kadar bitirdiğimi hatırlıyorum. Tabi seriyi izleyenlerin de bileceği gibi Steins Gate Zero'yu da bu işin içine katıyorum. Çünkü orijinal Steins Gate'deki olayların oluşmasına sebebiyet veren en büyük etken Steins Gate Zero'nun bize gösterdiği şeylerdi. Steins Gate de gene Ansatsu Kyoushitsu'da olduğu gibi bana birçok duyguyu aynı anda yaşatmış ve bunu çok iyi bir şekilde başardığı için bu listede yerini alıyor. Tabii ki tek sebebi bu değil. Genelde serilerimi seçerken ve özellikle puanlandırırken dikkat ettiğim her karakterin arka planını düzgün bir şekilde işleme muhabbeti de Steins Gate'de oldukça önemli bir etken. Ve evet, gene önemli kriterlerden biri müzikleri. Müzikleri muazzam. OST'leri olsun, openingleri olsun, endingleri olsun kesinlikle sevdiğim müzikler arasındalar yani. Bu da önemli bir sebep benim için. Full Metal Alchemist Brotherhood var. Özellikle Brotherhood olarak belirtmemin sebebi benim ilk seferinde izlerken normal Full Metal Alchemist'i izlememdi. Peki kötü müydü? Yani çok değil açıkçası ama sonu birazcık fazla karanlıktı. Ana konumuz olan Brotherhood'a gelecek olursak. Kesinlikle birçok alanda birden fazla övmeye değer özelliği olan bir seri olduğunu söylemekle başlayabilirim öncelikle. Karakterleri, hikayesi, hikayenin ilerleyişi, ondan sonra müzikleri, hikaye içindeki güçlerin düzenlenmesi, güçlerin kullanımının açıklanması, güçlerin kendisi, komedisi, aksiyonu ve nicesi.
Full Metal Alchemist kısacası zamanınızın tamamen meyvesini veren bir anime diyebilirim. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Sırada ise Shinseiki Evangelion ya da diğer adıyla Neon Genesis Evangelion var. Aslında kendisi listede daha yukarıda olabilirdi ancak ben kendisini bazı yönlerde biraz fazla iç karartıcı bulduğum için açıkçası aşağıda kaldı diyebilirim. Yoksa serinin kendisi kesinlikle aşırı iyi yazıldığını düşündüğüm gayet hoş bir seri. Gerçi bunun içine son movie'yi alabilir miyim onu bilmiyorum ancak onun haricinde gayet hoş gidiyordu. Serinin taglerinde her ne kadar mecha olsa da benim için kendisinin ağır basan tarafı kesinlikle psikolojik tarafıydı. Çünkü ana karakterimiz Shinji'nin bir anda ne olduğunu bilmeden bir robot kullanmaya başlaması, önünde arkadaşlarının katledilmesi, insanların ölmesi, omzuna dünyayı korumak gibi kocaman bir yükün yüklenmesi gibi birçok stres altında kaldığını gördüğümüz bir seri. Yani Shinji baktığınızda aslında bir tık bizi andırıyor diyebiliriz. Çünkü böyle bir duruma bir şey bilmeden bir anda getirirseniz muhtemelen biz de aynı şeyleri hissederiz diye düşünüyorum. Evangelion'un iç karartıcı bir havası olduğunu söylemiştim. Ancak hikayesi kesinlikle dinlemeye değer. Ama birçok sembolizm var ve bu sembolizmleri anlamak bazen birazcık can sıkıcı olabiliyor. Ancak siz hiç kafanızı yormayın. İleride kendisi hakkında bir video yapmayı zaten planlıyorum. Evet, şimdi ise Hunter x Hunter. Kendisi hakkında zaten hali hazırda bir videom olduğu için ve birçok kişinin de hikayesini aşağı yukarı bildiğini zannettiğim için sadece yorumlama kısmına geçeceğim. Öncelikle neden daha yukarıda değil? Şahsen kendisinin daha yukarıda olmayı hak ettiğini düşünsem de bu kişisel bir liste ve kişisel tercihlerime baktığımda kendisi biraz daha aşağıda kalabilir gibi hissediyorum. Ki dördüncü sırada çok da kötü bir sıra değil yani. <laughs> Birçok kişinin shonen üçlüsü her ne kadar One Piece, Naruto ve Bleach olsa da benim için bu üçlü aslında birazcık daha One Piece, Hunter x Hunter ve Bleach şeklinde ilerliyor diyebilirim. Peki Naruto'dan nefret mi ediyorum? Tabii ki hayır. Özellikle anime endüstrisine eklediği paylardan bahsetmek bile istemiyorum yani. Bayağı büyük bir etkisi oldu Naruto'nun. Ancak dediğim gibi kişisel zevkler, kendisi listede bulamayacaksınız. Şimdiden söyleyeyim. Hunter x Hunter'a geri dönecek olursak, hikayesi, özellikle mangada devam eden hikayesi çok fazla hoşuma gitmeye başladı. Şimdiden devamını çok merak ediyorum. Togashi de hafiften çizmeye, bir şeyler karalamaya başladığı için zaten hayranlar olarak aşırı heyecanlıyız şu anda. Bakalım nerelere gideceğiz. Diğer serilerde de çokça tekrar ettiğim gibi Hunter x Hunter'ın her karakterine değer vermesi ve onları işlemesi bir yana dursun, hikayesinin hep taze ve ilgi çekici hissettirmesi zaten bu kadar yüksek sıralamada olmasının en büyük sebeplerinden biri. Seride bulunan güçlerin yaratıcılığı olsun, serinin müzikleri olsun ve serinin animasyona dökülüş şekli olsun, kesinlikle çok iyi bir shonen olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten Shonen 101 adının hakkını veriyor diyebiliriz yani, tam ders niteliğinde bir seri. Evet, şimdi ise geldik ilk üçe. İlk üçü benim sıralamamda gene iki seri paylaşıyor. Çünkü ben biraz kararsız bir insanım. Özellikle bu tarz sıralama videolarında. Üçüncü sırada ilk bahsedeceğimiz seri One Piece.
One Piece'in ne kadar iyi bir seri olduğunu gene aynı şekilde bir tane videomda anlatmıştım zaten. Ancak yeniden anlatmam gerekirse world building'i, karakterlerin hikayeleri ve karakterlerin tasarımları, her şeyin kendine has olması birçok konuda en azından, gizemlerin iyi yıllandırılması ve gizemlerin ortaya çıktığında verdiği tatmin hissi ve shonen elementlerinin çok iyi işlenmesi zaten One Piece'in neden dünyada ve birçok kişinin favorileri arasında olduğunu kanıtlar nitelikte. Animesini çok takip etmesem de mangasının gayet iyi gittiğini söyleyebilirim. O yüzden belli bir yere kadar animesini izlerseniz bile sonrasında kesinlikle mangasını takip etmenizi tavsiye ettiğim bir seridir efendim. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Sıradaki seriye geçelim. Sırada ise ReZero var. ReZero gene en çok sevdiğim konseptlerden birini, yani zaman konseptini kullanıyor. Ama bu biraz da oyun checkpoint sistemine bağlı gibi aslında. Ve ana karakterim Subaru var tabii. Kendisi biraz zayıf. Hatta kıyaslamak gerekirse kendisi level 5 iken 20 level canavarları yenmeye çalışan bir oyuncu gibi düşünebiliriz bile. <laughs> Benim için hikayeyi ilgi çekici yapan en önemli noktalardan biri de bu aslında. Normal bir çocuğun olağanüstü güçleri olan ve olağanüstü canavarlar barındıran bir dünyada hayatta kalma mücadelesini izlemek ve o dünyada yeni bir hayat kurmaya çalışmasını denemesini izlemek kesinlikle ilgi çekici bir deneyim. Her ne kadar birçok kişinin şikayet ettiği aşırı güçsüz ya da salak olması gibi durumları görsem bile aslında bunun çok basit bir açıklaması var. Subaru gayet averaj bir insan. Çok normal bir insan hatta yani. Dahi ya da çok sportif bir yapıya sahip olmayan, sıradan okula gidip gelen, manga okuyan, anime izleyen, artık normal odasına kapanık bir eleman yani hatta. Ama o eski Subaru'nun yavaş yavaş değiştiğini görmek ve bir şeyler için çabaladığını izlemek beni gayet tatmin ediyor. Özellikle de gerçek sonuçları uzun vadede kaybetmeden görebilmek çok güzel bir duygu. Kaybetmeden derken ne demek istiyorum? Örneğin 5 bölüm önce bir şey değişimi yaşanıyor. Ancak bu değişim 5 bölüm sonra unutuluyor ve karakter eskisi gibi devam ediyor. Yani bunu görmek istemiyorum. Bu karakter gelişimi olmuyor çünkü. <laughs> Bunun haricinde gene her zaman dediğim gibi birçok duyguyu aynı anda yaşatan, serinin mekaniği sayesinde karakterleri detaylı bir şekilde tanımamızı sağlayan ve dünyasının gayet hoş ve detaylı bir şekilde yazıldığını düşündüğüm, müziklerini de çok sevdiğim bir seri kendisi. Evet, ikinci sırada ise GTO var. Ya da uzun ismiyle Great Teacher Onizuka. Onizuka eski bir motor çetesinin lideri. Ancak kendisi bu çeteden ayrıldıktan ve emekli olduktan sonra karar veriyor ki dünyanın en iyi öğretmeni olacağım. Şimdiden ilginçleşti değil mi? Gereken sınavları veriyor ve sonunda bir okula gidiyor ve stajyer öğretmen olarak işe başlıyor. Ve biz de bu dönemde Onizuka'nın nasıl geliştiğini ve öğrencileriyle nasıl diyaloglara girdiğini izliyoruz. Yani birçok duyguyu yaşatıyor. Özellikle komedisi çok ağırlıklı olsa da yer yer üzüyor, yer yer hayat dersi veriyor ve yer yer ise neden böyle bir öğretmenim yok ki dedirtiyor. <laughs> Hatta bu seri sayesinde öğretmen olmak isteyen arkadaşlarım bile olduğunu hatırlıyorum yani ve hala da o yolda ilerliyorlar. Kendisi 43 bölüme sahip ve bu 43 bölümde neredeyse tüm sınıftaki öğrencilerin Arka plan hikayelerini öğrenebiliyorsunuz ve birçoğu gayet enteresan diyebileceğimiz şeyler. Bazıları ise aslında çok normal problemler yani. Ama Onizuka hepsini teker teker daha iyi insanlar olması için kişisel olarak yardımcı oluyor ve bir öğretmenin aslında ne yapması gerektiğini bize göstermiş oluyor diyebiliriz. Ve yer yer sadece hayatın akademiden ibaret olmadığını ve olayın insan olmak olduğunu gözümüze sokması da gayet hoş bir etken diye düşünüyorum. Kendisi kesinlikle birçok şeye bakış açımı değiştiren serilerden biri. Şimdi çok da uzatmayacağım çünkü kendisi hakkında zaten video yapmayı planlıyorum dediğim gibi. Bu videoda yer alan her serinin zaten ayrı videosu gelecek arkadaşlar, onu şimdiden söyleyeyim. Evet, şimdi Onizuka'yı bitirdiğimize göre birincimize geçebiliriz. Evet, hiçbirinizin de şaşırmayacağını düşündüğüm üzere ilk sırada Tengen Toppa Gurren Lagann var. Kendisi hakkında yaklaşık 26 dakikalık bir video olduğundan dolayı hakkında konuşmayı çok uzatmamaya çalışacağım. Kendisinin benim için ilk sırayı hak etmesinin en büyük sebeplerinden biri kesinlikle hayatında bana verebileceği en büyük derslerden birini. Yani ne kadar düşersen düş, kalkmayı ve durmadan gelişmeyi tembihlemesi gibi bir etken yatıyor tabi. Bunun yanında absürt mantığı ve kaliteli aksiyonu ile beraber beni en çok gaza getiren serilerden biri olduğunu da söylemeden edemeyeceğim. Her ne kadar bazı insanların garibine gitse de OST'lerin gayet hoş olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Liberate Me From Hell ve Sorairo Days gibi OST'leri zaten gayet hoş. Ya da Minna no Peace gibi bir ending var. O da gayet hoş bir havaya sahip ve özellikle sözleri de çok hoşuma giden bir ending olduğunu da söylemeden edemeyeceğim. Yani daha detaylı bir şekilde incelemeyi ve duygularımı öğrenmek istiyorsanız kesinlikle videoyu izlemenizi öneriyorum. Çok görüntüye ihtiyaç duymayacaksınız. O yüzden arka planda açık kalıp dinleseniz bile aşağı yukarı ne anlatmak istediğimi anlarsınız diye düşünüyorum. İzlememiş herkese kesinlikle ve kesinlikle izlemesini öneriyorum efendim. Şimdi ise listeye koymadığım ancak hoşuma giden birkaç tane seriden bahsedeceğim çok kısa. Bunların arasında Cowboy Bebop, Made in Abyss, Madoka Magica, Fumetsu no Anata, Violet Evergarden, Durarara ve Clannad'e de katabiliriz galiba. Ha bir de Baccano var. O da gayet hoş. Benim anime ilk onum bu kadardı. İsterseniz siz de yorumlarınızda ilk onunuzu bırakın ve bu konuda birazcık sohbet edelim diyorum. Yani bir de Discord falan var. Oraya da gelebilirsiniz. Şu an çok aktif değil ancak birazcık da sayımız artarsa muhtemelen muhabbet dönecektir diye düşünüyorum. Yani video bu kadardı. Bu dakikaya kadar ayrılmadıysanız beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Enes kaçar. Evet agalar, zamanınızı ayırıp video izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Enes kaçar.
Do the impossible, see the invisible. Row, row, fight the power, touch the untouchable, break the unbreakable. Row, row, fight the power.